Sevgili arkadaşlar, bu videoyu paylaşmanızı özellikle istirham ediyorum. Çünkü şifalı bitkiler ile ilgili hadis-i şerifleri paylaşıyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Arpa unuyla yapılan çorbaya önem veriniz. Hasta oya onu yediriniz. Sizden biriniz kalbi üzerine bir ağırlık hissettiği zaman ayva yesin. Bir kimse bakla yerse, yemeye devam ederse Allahu Teala o kimsenin yediği baklanın misli kadar hastalığını çıkarır. Sizlere iki şifayı tavsiye ederim. Birisi bal, diğeri Kur'an okumaktır. Sizlere tereyağı, bal ve kimyon karışımını tavsiye ederim. Zira bunlar ölümden başka her derde devadır. Ekmeğe saygı gösteriniz. Çünkü Allah Teala onu göklerin bereketinden indirmiştir. Bir sahabenin "Ya Resulullah, kardeşim ishale yakalandı" diğeri dediğinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bal şerbeti içirin. İshale karşı soğuk bal şerbeti çok faydalıdır buyurdu. Hadisi şerif. Yaylada otlayan genç devenin sütü sindirim bozukluğu olan kimseler için devadır. Hardal ve tere tohumun, tohumuna kıymet veriniz. Zira Allahu Teala bunları birçok derde deva kılmıştır. İçinde hurma bulunmayan evin halkı açtır. Her kim kalbinin düzgün çalışmasını isterse incir yemeye devam etsin. Ey Ayşe! Çorba pişirdiğiniz zaman kabağını çok koyunuz. Zira kabak üzüntülü kimsenin gönlünü güçlendirir. Hindibayı silkelemeden yiyiniz. Zira cennetten üzerine damla düşmediği bir gün yoktur. Hurmanın hararetini karpuzun soğukluğu ile, karpuzun soğukluğunu hurmanın harareti ile gideriniz. Yemekten evvel kavun yenirse kanı yıkar, hastalıkları giderir. Basur hastalığı olan İbn Abbas'a gebere otunun çiçek tohumlarını alıp iyice döv, sonra sulandırıp içersin. Ayağımız ağrıyor diyenlere ayağınıza kına yakın buyururlardı. Mantar ekip dikmeden yetişen bir bitkidir. Suyu ile göz hastalığına şifadır. Yatmadan evvel maydanoz yemek tatlı bir nefeste uyanmaya, diş ağrısını gidermeye şifadır. Mercimek yemeye devam ediniz. Mercimeği yetmiş peygamber övmüştür. Sizin narlar, narlarınızdan bir nar yoktur ki içinde cennet narından bir tane bulunmasın. Gözü ağrıyan Hazreti Ali'ye radıyallahu anh'a kırmızı pancar yemelerini tavsiye etmiştir. Kırmızı pancar hastalıkların etkisini azaltır. Yerden biten her bitkide şifa ve zehir vardır. Pirinç ise öyle değildir. Onda yalnız şifa vardır. Sarımsak yiyiniz ve onunla tedavi olunuz. Çünkü sarımsakta yetmiş derde deva vardır. Eğer ölüme şifa ve çare olan bir şey olsaydı sinameki olurdu. Sirke ne güzel bir katıktır. Allah'ım sirkeyi bereketlendir. Çünkü sirke benden önceki peygamberlerin de katığıydı. Sirke bulunan Ev katık sıkıntısı çekmez. İnek sütüyle tedavi olunuz. Çünkü sütte Allahu Teala'nın şifa yarattığı kanaatindeyim. Zira inek her çeşit ottan otlamaktadır. Hardal ve tere tohumuna kıymet veriniz. Çünkü birçok derde devadır. Udu hindiye kıymet veriniz. Onda yedi hastalık için şifa olduğu muhakkaktır. Boğaz şişkinliğine tozunu zeytinyağına karıştırıp buruna damlatılır. Üzüm yiyiniz. Yorgunluğu giderir, sinirleri kuvvetlendirir, öfkeyi durdurur. Bir kişi günde yirmi bir adet kuru siyah üzüm yerse cesedinde hoşlanmayacağı bir şey kalmaz. Zemzem suyu hangi niyetle içilirse onun içindir. Eğer şifa niyetiyle içilirse şifa bulur. Susuzluğu gidermek için içilirse susuzluğu giderir. Açlığı gidermek niyetiyle içilirse doyurur. Çünkü o su Cebrail Aleyhisselam'ın ayağını vurarak çıkarttığı. Ayrıca Allahu Teala'nın İsmail Aleyhisselam'a içirdiği kutsal ve mübarek bir sudur. Allah Allah! Zeytinyağını yiyiniz ve onunla yağlan yağlanınız. Zira o mübarek, kıymetli ve değerli bir ağaçtan yetişmektedir. Sizlere çörek otunu tavsiye ederim. Zira bunda ölümden başka birçok hastalık için şifa vardır. Bu, bu videoyu paylaş ki sevdiklerinde istifade etsin. Selam ve dua ile.